Köy okullarının açılması tartışması teknik bir tartışma değil. Köy okullarının açılması tartışması sadece bütçeyle ya da öğrenci sayısıyla ilgili bir tartışma da değil. Köy okullarının açılması tartışması bizzat siyasi iktidarın eğitim aracılığıyla yaratmaya çalıştığı gelecekle ilgili. Köyün okulsuzlaşması, köyün imama terk edilmesi teknik anlamda yaratılmak istenen geleceğin bizzat gerekçesi. Şimdi tartıştığımız mesele köy okulları yeniden açılsın meselesi esasında siyasi iktidarın eğitim aracılığıyla yaratmaya çalıştığı geleceğe ikna mıyız? İkna değilsek ne yapacağız? Bu anlamıyla meseleyi biz sadece, affedersiniz, sadece bir teknik tartışma olarak sürdürmüyoruz. Mesele bir tarafıyla pedagojik bir tartışma, mesele bir tarafıyla eğitim bilimiyle ilgili bir tartışma ama mesele daha önemli bir kısmıyla Türkiye'nin geleceğiyle ilgili siyasal bir tartışma. O anlamda köy okulları tartışması bir politik mücadele tartışması. Dünyanın her yerinde işte Hristiyanların yaşadığı yerlerde öğretmen papaz ikileminden, Müslümanların yaşadığı yerlerde imam öğretmen ikileminden hep beraber söz ederiz. Kim burada kanaat önderi olacak? Kim yol gösterici olacak? Türkiye'de köylerdeki okulların kapatılmasının tek başına okullara ayrılan bütçeyle ilgili olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu politik bir tercih. Siyasi iktidarın bir tercihi.